Herkese merhabalar. Başak, Oğlak, Boğa burçları için bakalım neler olacak, neler yaşayacaksınız genel anlamda. Önce Başak burçları için bakalım. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla uzun zamandır kafanı kurcalayan, böyle güvensizlik, belirsizlik yaşayacağın, yani yaşadığın bir konu var. Yani bu konu çözülebilir. Mesela biri sır saklıyor olabilir, bunlar ortaya çıkabilir. Kandırılmış olabilirsin, arkandan iş çevirenler olmuş olabilir, bunlar ortaya çıkabilir. Kimlere güveneceğini daha iyi bileceksin. Yani dostunu, düşmanını daha iyi tanıyacaksın diyebiliriz. Bir süredir seni tutan, böyle kapana kısılmış gibi hissettiğin, işte karar vermeni zorlaştıran, yapamam, olmaz, bunlar zor dediğin, sınırladığın durumları fark edeceksin ve artık daha böyle özgüven artışı, korkularla yüzleşme, daha net karar alma durumuna geçeceksin. <clears throat> Yani bu hangi konuda olursa olsun artık kendin karar vereceksin, başkası değil. Yakın zamanda ev ortamında bir huzur, aile, arkadaşlarla bir kutlama, taşınma, ciddileşme, ilişkide ciddileşme olabilir. Hayatında mutlu dönem başlıyor diyebiliriz. Bazı durumlardan kurtulup sıyrılıyorsun. Bırakman gereken varsa onları bırakacaksın. Geçmişi bırakacaksın. Daha böyle geleceğe adım atacaksın. Yani bütün zorluklar, zor olan neyse, senin hayatını kısıtlayan neyse onların hepsini bırakıyorsun diyebiliriz. Ve kararsızlıklar da bitiyor. Böyle karar veremediğin konularda daha net karar vereceksin. Şimdi Başak Oğlak Burcu. Oğlak burçlarına baktığımızda şimdi burada böyle sanki hislerini kullanmak isteme gibi bir durum. Yani artık işte ben hislerimi kullanayım, hep mantıkla karar veriyorum dediğin durumlarda hani daha farklı düşüneceksin. Bir de kendini daha iyi anlayacaksın. Kırgınlıklardan arınmak, güçlü bir duruşa geçeceksin. Duygusal olarak biriyle karşılaşabilirsin. Bu kişiden ilgi görebilirsin.
Bir de hayatında bir döngünün kapanacağını görüyoruz Oğlak burçları. Yeni bir döneme geçiş yapacaksın. Bir ilişki bitebilir, yenisine geçebilirsin. Mesela başka bir evden yeni bir eve taşınma olabilir. İş değişimi olabilir. Yani hayatında hayırlı bir döneme geçiş yapacaksın. Zorlanmalar bitiyor diyebiliriz. Şüphe duyduğun, işte güvensizlik yaşadığın, hani neye inanacağım ben dediğin durumlar açığa kavuşuyor diyebiliriz. Bir kişinin niyeti netleşebilir, sır öğrenebilirsin. Bazı konular artık çözümlenebilir. Şimdi burada bir erkek var. Bu eski sevgilin olur, aklındaki kişi olur, patron ya da aileden biri olabilir. Seni zorlayabilir. Yani bu kişi tutarsız, egolu, söz verip tutmayan birisi. Bir soğukluk, tartışma veya hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Ama bu senin lehine olacak. Çünkü seni yeni bir başlangıca hazırlayacak bu durum. Yeni aşk var, yeni iş var. Neyde yenilik bekliyorsan diyeyim, hangisine yenilik bekliyorsan korkularına da yüzleşeceksin. Daha özgüvenli başlayacaksın. Yani hayatın canlanacak, enerjin yükseliyor. Kader sana yepyeni bir yol açıyor diyebiliriz Oğlak burçları için. Ve şansın açık görünüyor, açılacak. Çok çok yakın zamanda diyebiliriz. Boğa burçları için baktığımızda burada kupa dokuzlusunu görüyoruz. Öncelikle beğendiğin kişinin ilgisi, birinin sana açılması, yaklaşması durumu olabilir. Beklediğin bir para, zam, işte iş fırsatı olabilir, başarı kazanma durumun olabilir, hayalin gerçekleşebilir, yani dileklerin gerçek olabilir. Bir de bir haberin gecikmesi durumu var. Ya da ilişkin varsa ilişkinde istediğin hızda gitmiyor olabilir. Planların erteleniyor olabilir. Doğru zamanı bekliyor aslında bu durum. Şimdi kendini savunmaya geçiyorsun. Böyle güçlü olmalısın, savunmalısın, böyle düşünüyorsun. Bir konu hakkında tamamen vazgeçmekle devam etmek arasında gidip gelebilirsin.
Böyle duygusal olarak bir durgunluk olabilir. Hani ama böyle durgun olursan hani ya da pişmanlık yaşıyorsan gelecek fırsatı kaçırırsın. Buna dikkat etmen gerekiyor. Yani geçmişle ilgili bir hayal kırıklığı, bir kararsızlık yaşıyor olabilirsin. Ama bir fırsat geliyor sana karşı. Bunu mutlaka kabul etmelisin. Hep orada yaşama yani, negatif durma, geçmişte yaşama. Bir insanın gerçek yüzünü görüp ondan uzaklaşabilirsin. Bir iş, bir dostluk, arkadaşlık ya da alışkanlık gibi durumun son bulması olabilir. Uzun süren bir sıkıntının da artık bitmesi durumu var. Yeniden doğuş, başlangıç var yani. Bir özgürleşme, bir hafifleme durumu var. Bakalım, umarım her şey gerçekten sizin için güzel olsun. Dileğiniz zaten var ve o da olacak diye görünüyor. Takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bireysel bakım için yazabilirsin.